Annem ben, ben parkta kalacağım. Avan okulda burada kalsın, ona soracağım. Avan kitap okusun. Burada o zaman ben de parkta oynayayım.
Ama orası ana sınıfı, park değil ki. Orası okul, orası okul.
Öğretmen kızar.
Kızar tabii. Sen de gidecek misin?
O zaman ben burada saklanayım.
Bir dakika, sadece bir soru sordum. Ben neden okula gitmiyorum? Sen neden okula gitmiyorsun?
Çünkü ah, ah, abin okula gidiyor, ben abin okula gidiyorum. Sen bir şey vermiyorsun.
Ben mi izin vermiyorum?
Ben abin okula gidip, abin da abin okula gideceğim.
Ablan abinin olduğu okula gitsin, sen de bu okula gitmek istiyorsun, öyle mi? Peki sen bu okula gittiğinde ne yapacaksın? Neden istiyorsun bu okula gitmeyi?
Ablam buraya gitsin, ben de buraya gideceğim.
Tamam anladım. Ablan büyük okula gitsin, sen de küçük okula. Tamam anladım. Ama sen neden gitmek istiyorsun buradaki okula?
Ablam buraya, ama ben ama buraya düşün, ben buraya gideceğim.
Hangisi Asmin? Asmin'i göster bakayım. Aa, gördüm, kocaman bir kalp var üzerinde değil mi?
Bulamadı bu.
Bulamadın mı? Bak en önde. Ama oturman gerekiyor, düşersin.
Bulamadı. Bu, bu, bu bulamadı bak.
Ablam bak. Bak şimdi inecek o kaldırımdan inecek, bak bak. Bak yüksekte duran ablam bak. Bak indi. Gördün mü? Hadi otur, oturarak izle. Otur.
Ay çocuklar alem gibi.
Bak kalkarsan düşersin. Sena. Düşersin. Hayır düşeceksin. Düşersin orada.
Ana ablam alem bulamadı da.
Ablam mı?
Bulun bulun. Bayrak bulun.
Balon mu?
Aha bak.
Cumhuriyet Bayramı kutlandı ya. Ondan.
Ondan vermiyorlar ya bana.
Vermezler. Okulu süslemişler.
İşte düştü bunu.
Evet.
Bunlar çaldı. Bunlar çaldı bunları.
Hayır anneciğim. Öğretmen vermiş.
Ağzını vermemiş sadece.
Ablana da vermişler. Ablan içeride bırakmıştır.
Aa. <laughs>
<laughs>
Anne, mısır patlatalım.
Patlattık ya.
Ama
Bir dahakine nasıl patlatalım biliyor musun? Saç düzleştiricisi var ya, onunla da deneyelim.
evet, ne hadi.
Hayır, şimdi gitmiyoruz bir yere. Otur, otur ablanı izleyelim.
Biz şol, biz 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 şey, biz avul işleyelim yapacağız.
Aa, Aslı'nın arkadaşının elini tutmuş. Bak merdivenlerden çıkıyor.
Aa,
Bak bak bak.
ama bayrak kuş değil bu. Bayrak kuş bak.
Bak ablan kayacak şimdi. Bak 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 kayıyor bak.
Ablam düştü.
Aa, düştü ama.
Düştü. Amerika. Abla düştü.
<laughs>
Bir dakika dur. Dur bir dakika.
Sen ablanı okula almaya gidecek misin? Sena.
Ben tek dedim mi?
Sen ablanı okuldan alacak mısın?
Ama ben tek dedim ve ülkem beni bırakma dışarıda. Tek dedim ve ben bunu alamam.
Sen tek gideceksin. <laughs>
<laughs> Düşüyor.
Düşeceksin. Ayağını buraya koy. <laughs> Merhaba yap bakayım.
<laughs> Yeah.
Çirkin ol bakayım. Güzel ol bakayım. <laughs>
<laughs>
Çirkin ol bakayım. Çok güzel ol bakayım. <laughs> Güzel olmak öyle mi oluyor?
Evet.
Ben sana hiçbir şey yapmadan da çok güzelsin.
<laughs>
Çirkin ol bakayım hadi. Çirkin ol. Çok çirkin ol ama çok. Çok çirkin ol. Bu kadar mı? Çirkin bu kadar mı olunuyor? Daha da çirkin olman lazım ama olamıyor. Öyle de olmadı.
Çok acıdı güçleri var.
<laughs> Çirkin, çirkin olunca acıyor mu? Tamam o zaman çok güzel ol bakayım.
Şişe bu.
Güzel ol bakayım. Tatlış ol bakayım. Böyle tatlı mı olunuyor? Böyle tatlı mı olunuyor Sena?
<laughs>
Tatlı oldun mu sence?
Bu.
O zaman çirkin ol bakayım. <laughs>
Ablamı çekelim.
Kötü ol bakayım. Çirkin ol. Güzel ol. Hadi mutlu ol bakayım.
Kışkı mı?
Kızgın ol. Mutlu ol.
Şöyle üşümek.
Üzülmek. Hadi üzülmek ol bakayım. <laughs> Hayır. Böyle şimdi dil çıkaran emoji var ya, ondan ol. Öyle değil mi? Böyle yapıyor. <laughs>
Ama ablanın tarhanı bulunmuyor acaba?
Sena. Şimdi mutsuz ol. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He?
Mutlusun diyorsun.
Sinirli ol bakayım. Kızgın ol bakayım. Kızgınla sinir aynı şey zaten. <laughs> Tamam. Mutlu ol bakayım. Çirkin ol. <laughs> Şimdi. <laughs>
Ablanı çekelim hadi. Ablanı
Yaramaz nasıl olunuyor? Çok sinirli.
çok şey yani.
Çok sinirli.
Çok şey.
Çok mutlu. Tam deli ol bakayım. Bu ne demek?
Cam, cam alayım.
<laughs>
Cam alayım.
Tamam. O zaman hmm, sinirli ol. Kalp ol. O- Öyle, öyle olmadı. Kalp hiç güzel olmadı. Şöyle yapıyorduk ya. Şöyle. Ama iki parmakla yapılıyordu ya hani böyle. Neyse Sena. Gözlük ol bakayım. Prenses ol.
<laughs>
<laughs>